Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Önal, Türkçe kökenli olan isminiz ileri git, lider ol anlamına gelmektedir. İsminiz size iyi bir iş becerisi ve uygun davranış kuralları konusunda yüksek saygı sağlıyor. Müzik, edebiyat, sanat, tiyatro ve felsefeye değer veriyorsunuz. Bu alanlarda yaratıcı olabilirsiniz. Açık havada hava hayatını seviyorsunuz ve doğanın güzelliklerinden çok keyif alıyorsunuz. İş dünyasında temkinli ve sakin oluşunuz otoritenize saygı duymayı gerektirir. Bununla birlikte kişisel yaşamınızda bu ihtiyat ve suskunluk genellikle soğukluk, duygusuzluk ile karıştırılır. Bunun sonucunda çevrenizdekiler sizi anlamakta zorlanabilir. Adınız size zeki, derin bir zihin verirken tam olarak anlamadığınız çok şey hissediyor olabilirsiniz. Daha derin düşüncelerinizi ve ideallerinizi başkalarıyla paylaşmak sizin için kolay olmadığından baskı hissetmediğiniz, düşünceli bir ruh hali içinde arkadaşlıktan keyif alabileceğiniz birkaç arkadaşınızla birlikte olma eğilimindesiniz. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basar. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak istersiniz ve övülmek hoşunuza gider. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz.
Gizemli bir kişiliğiniz var. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir.